Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle size Kim Milyoner Olmak İster'e nasıl başvurduğumu söylemek istiyorum. Böyle televizyon izliyordum. Sonra baktım izlerken rahat bir şekilde altmış bini böyle kazandım falan görüyordum. O da bir iki jokerim falan kullanarak hani böyle çok rahattım böyle. Dedim ki neden katılmayayım dedim, böyle kaybedecek neyim var ki zaten. Sonra açtım böyle bilgisayar açtım. Sonra başvuru yaptım, böyle diye sorular vardı. Hedefin ne kadar? Hedefinde ne yapacaksın? Tabii ki de hedefim orada bir milyon, en yüksek hedef bir milyon varken ben gidip de on beş bin yazamayacaktım. Tabii ki de bir milyon yazdım. Sonra işte dedi ki hedefine ne yapacaksınız? Ben dedim ki Antarktika'ya gitmeyi çok istiyorum. Yazdım oraya. Sonra zaten başvuru yaptıktan sonra siz de görmüşsünüzdür eğer yapanınız varsa. Sabah gazetesi mevzusu var. Takip edebilirsiniz diye. Sonra ben dedim ki ya kim uğraşacak dedim. O başvuru gönderdikten sonra her sabah işte her gün gazete al, oku oradan bak dedim. Aman neyse dedim, yaptım gönderdim. Ben de dedim ya neyse, hatta ben çok kişiye söylemedim başvuru yaptığımda. Çok, çok yakın arkadaşlarıma söyledim. Ve dedim ki onlara söyleyeyim. Dedim ki onlar dedi ki Zehra saçmalama, her gün git al işte takibe çıkarsın sen, kesinlikle sen alırsın yaparsın falan. Ben dedim ki boş ver. Sabah böyle bir baktım sabah dokuzda ben iki tane numara verdim. Bir annemin numarası irtibat için, bir de kendi numaramı verdim. Sabah dokuzda uyandım ve beni tam dokuzda aramışlar. Benim telefonum sessizdeydi. Sonra içeri girdim, beş dakika sonra da annemi aramışlar dokuz beş geçe. Sonra annem de başı ağrıyordu, böyle uzanıyordu. Sonra açtım. İşte dedi ki annemin de haberi yok, söylemedim. Dedi ki Kim Milyoner Olmak İster başvurusunda mıyız falan diye böyle aradılar, konuştular. Evet dedi Zehra Işık şey falan, tamam veriyorum telefonu. Sonra bana ben yeni uyanmışım hani idrak edemiyorum kesinlikle beni aradıklarını ve aramadık yani aradıklarını idrak edemiyorum. Dedi ki size bir numara vereceğiz. Ben de diyorum ki bu gazete falan yok mu diyorum. O dedi ki yok, size telefonla haber vereceğiz. Sonra ben numara verdiler. Tamam bir dakika hemen yazıyorum, gittim odaya girdim ben yazdım. Dedi ki buradan bir hafta içerisinde akşam sekize kadar dedi bize video göndermeniz gerekiyor. Bir kağıda yazıp okumayın dediler hani böyle. Öyle bir şey demeleri çok saçma. Yani düşünsenize böyle bir kağıttan okuyorum. İşte ben Zehra Işık on dokuz yaşındayım. Ne kadar saçma. Öyle dediler. Dediler ki sakın öyle bir şey yapmayın. Dedim zaten yapmam dedim hani böyle. Sonra işte böyle WhatsApp'tan atmanız falan gerekiyor gibisinden. Akşam sekize kadar dediler. Nasıl çektim? Belki videoyu koyarım arkadaşlar ama ve o kadar o kadar şey yapmışım ki yani yani tamamen bir konuşma hazırlamadım.
Zehra Işık, on dört Nisan iki bin bir doğumluyum. Bilgisayar mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bu yarışmaya ben küçüklükten beri de çok katılmak istiyordum. Hem hayallerimi gerçekleştirmek için hem de unutulmaz bir eşsiz anı oluşturabilmek için katılmak çok istiyordum. En büyük hayallerimden biri olan Antarktika'ya gitmek. bir milyona ulaştıktan sonra umarım ki kazanırım. Ee, karavan alıp dünya turu yapmak istiyorum. Gezmediğim, görmediğim yer kalsın istemiyorum. Öncelikle bunları yaptıktan sonra Ve Antarktika'ya gittikten sonra atletizmle uğraşan bir insanım. Risk almayı da seven bir insan olduğum için risk alan sporlar denemek, yapmak istiyorum. Tek dille yetinemediğim için e, farklı dil öğreniyorum şu anlık. İspanyolca öğreniyorum. YouTube'da çeşitli içerikler üretiyorum ve onları paylaşıyorum. Yararlı olmaya çalışıyorum. E, ben umarım ki e, kazanırım ve e, seçilirim tabii ki de, katılırım. bir milyon hedefim çünkü. Bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Çünkü ben çok üşeniyorum bu konu şeylerde, hani böyle yaz, yazacaksın da okuyacaksın da işte tek tek, bana ne yani, yok direkt kendimi tanıttım böyle. İşte dedim ki ben Zehra Işık, koyarım videoyu. Zaten bu videom Allah'ım herkesi, tüm akrabalar hepsi böyle za gülüyorlar falan dedim. Allah'ım neydi? Sadece yemin ediyorum bir kuzenime attım. Bir kuzenim. Bir çarpı yüz yani hepsi gördüler ve işte izlediler zaten. Orada da işte diyor ki Zehra senin bu hobin ne var biz bilmiyoruz falan demeye başladılar işte. İşte videoyu attım böyle bir iki dakikalık ama ben akşam sekiz elli geçe attım. sekiz elli geçe attım videoyu. sekiz elli geçe, normalde sekize kadardı, sekiz elli geçe dedim aman dedim atarsam atayım dedim. Bir hafta sonra işte onda yeni bir odada Merve'yle takılıyordum. Sonra baktım telefonum mesaj geldi WhatsApp'tan, işte seçildiniz, işte bu şey at, bu mülakatı atladınız, işte geçtiniz, tebrikler. Şimdi yapımcı görüşmeniz var dediler. Ben de dedim ki ay falan böyle şaşırdım. Sonra kimse inanmadı. Niye kimse inanmıyor? Kimse inanmadı. Diyorum ki böyle bir şey var, inanmıyorlar. Anca mesajı gösterdim. Onlara attım işte, dedim ki alın görün görün, bana inanmıyorsunuz dedim. Al mesajlara bakın, mesajlara.
Bak, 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 bak! Yılmaz!
Olmak ister WhatsApp'ta eklemiştik. Sonra orada normal benim mavi tikim kapalıdır. Sırf gördüler mi görmediler mi diye böyle mavi tiki açtım ben, hani bakayım ne diyorlar diye. Zaten mavi tik direkt şey oldu böyle. Tık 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 mavi oldu. Yani sırf o yüzden açtım. Evet, bir hafta sonra işte Zoom'dan toplantı var gibisinden bir Zoom linki attılar işte. Sonra toplantı zaten on buçukta başladı işte. Orada bir tane kadınla karşılaştım işte. Bana sorular sordu. Ben normal bir şekilde bir giriş yaptım. Sonra kadın bana böyle yaptı. Dedi ki sen hep hayatta böyle enerjik misin işte. Dedi ki yarın da yapımcıyla toplantım var dedi. Orada da böyle olmanı istiyorum dedi. Sanırım o kadın böyle taktik mi ne veriyorsa artık bir şeyler söyledi bana işte. Zaten orada hep ben konuştum mübarek, zaten kadın bir şey demedi. Dedi ki yarın da yapımcı toplantım var dedi. Ben de dedim ki tamam dedim böyle. Bir de bana şey dedi ki yarın çok sıra olacak dedi. Hani çok sıra olacak. O yüzden dedi ki saatinde tam gir ve dedi hani sana gelmesi biraz zaman alabilir dedi.
Yarın da toplantı on bir dedim. Bana öyle deyince dedim ki herhalde bu çok uzun sürer dedim. Hani Instagram'da takılıyordum. Hani video falan izliyordum boş boş. Gerekli gereksiz bir de. Kuzenimle falan konuştum ve bazı arkadaşlarımla konuştum. İşte bana dediler ki işte Zehra şöyle yap, bunu de, şunu de, şöyle olsun, böyle olsun, işte şöyle nasıl yapacağım, nasıl yapacağım. Sonra biraz heyecan olmuştum böyle. Ben zaten heyecanlı değilim ama onlar böyle heyecanlı ve stresli olmayan bir insanı bile hani stresli olası gelir. Sonra ben dedim ki hiç takmamaya çalıştım ve YouTube'da takılmaya başladım işte. Sonra bir an benim bana sıra çok erken geldi. Cidden hiç beklemediğim anda geldi. on dakika içerisinde geldi. Ben hiç hazırlıklı değilim, hani daha zaman vardı. Çünkü dün konuştuğumda bana dedi ki işte çok sıra var, sana geç gelebilir dedi. O yüzden hani beklemen, çok uzun beklemen gerekiyor dedi. Ben de YouTube'da o kadar saçma video izliyordum ki kafam o, tamamen oraya odaklıydı. Çok saçma video izliyordum. Sonra yapımcıyla geldik böyle karşı karşıya, böyle bir de hemen atlıyor ya. Ben o zaman benim bilgisayar kameram şöyle şöyle böyle hem kapatıyorsun hem açıyorsun böyle. Sonra kapalı adama böyle kapalı, yapımcıya kapalı geldik. Ay, kamerayı açtım işte. Böyle yaptı. Merhaba dedi. Ben de merhaba. <laughs> Hayatta hiç böyle merhaba duymamışımdır. Hani kendi ağzımdan böyle bir merhaba duymamışım. Merhaba dedim. Sonra bana işte dedi ki kendi tanıt gibisinden söyledi. İşte ben de hayatımda hiç bu kadar övdüğümü hatırlamıyorum. Normalde kendimi övmekten nefret eden bir insan olaraktan. İşte her şeyi anlattım böyle, işte annem baban ne iş yapıyor gibi. İki gün önce daha yapımcıyla oldu işte konuşma. Bana dedi ki sen çok pozitif enerjik bir insansın dedi. Hey, sen hep genelde böyle misin dedi. Hani göründüğün gibi misin yoksa <laughs> bugün özel mi? Enerjik oluşunda hep böyle dikkat çeker misin dedi. Ben böyle enerjik oluşunu değil de <laughs> zekamla demedim tabii ki de, genel kültürümle dikkat çekerim demedim tabii ki de. Diyecektim ama dedim ki ya normal halim dedim, hani genelde böyleyimdir dedim. Aslında heyecanlı ve stres olduğum için çarpı iki, aslında çok stresli ve heyecanlı olduğumda hani enerjik geçmiş olabilir, pozitif enerjik ya, bu da iyi bir durumdu ama iki gün önce konuştum ve bana dedi ki bir ay içerisinde sana geri dönüş yapacağız dediler. İşte ben de tamam dedim. Hedefimi sordu işte, ne kadar, hani hedefin ne kadar? bir milyon dedim. Telefonla konuştuğum zaman da bir milyon dedim. İşte yapımcıyla konuştuğum zaman da bir milyon dedim. Neden katılmak istediğimi sordu. Ben de dedim ki iki tane katılma nedenim var. Birincisi Antarktika'ya gitmeyi çok istiyorum. Bu yüzden başvurdum ve ikincisi dedim bizim bölümde bir tane proje ödevi verdi hoca. Proje ödevinde hani soru kazandırma veya kazandırmama gibisinden böyle bir oyun yapmamızı istedi ve ben bu oyunu Kim Milyoner Olmak İster yaptım ve sadece tüm paraları alıyorum, kazanıyorum, tüm soruları geçiyorum. Sadece bir milyonuncu soru boş. Oraya katıldığımda ve o soru karşıma çıktığında dedim o soruyu alıp oraya yapıştıracağım ve iki yerde de kazanmış olacağım. İşte bir ay içerisinde söylenecek bana çağrıldım veya çağrılmadığım hakkında.
Zaten çağrılmadığımda aramayacaklar. Çağrıldığımda hani irtibat kuracaklar sadece. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz alttaki dislike haricindeki her şeyi basabilirsiniz.